Hangisini giysem? Şu bana çok yakışıyor. Bunu giyeceğim. Yok. Bu güzel değil. Bu daha güzel. Bugün okul vardı. Hazır mısın okula? Hazırım hazırım. Çekmeceni açıp bir şeye bakacağım ama diğerlerine bakmayacağım. Dur tamam. Gözümü kapattım. Kapattım mı? Kapatacağım yani. Kapatacağım da. Kapattım. O ne ya? Fotoğraf şey hiç. Kapattım kapattım. Hala kapattım. Aç. Aç. Aç aç. Al. Çaldı mı da? He, zaten sen çalmasan olmaz ki. Benim şeylerimi. Ne yapayım, çok güzeller. Hadi hadi gidelim. Kahvaltı hazırdır. Kahvaltı hazırdır. Kahvaltı hazırdır. Deyip duruyorsun sen de. Bu kahvaltı hazırdır işte. Ben bunlara bayılıyorum. Boş ver. Hadi hadi. Kahvaltı hazır. Ya o önemli. Kahvaltı hazır değil. Kahvaltı mı hazır değil? Baksana kahvaltı hazır değil. Kahvaltı hazır olması gerekti. Bu demek oluyor ki kendi kahvaltımızı kendimiz hazırlayacağız. Yay. Hadi bakalım. Ben içecekleri sen yemeği. Olmaz öyle şey. Tamam tamam. Yemekte ne olsun? Süt. Süt evet, boyum susuz. Yumurta bitmiş. Yumurta bitmiş. Şurada bir çöp kutusu yok ya.
Hı. Sonunda. Yine yumurta. Çünkü yumurta yememiz lazım. Evet. Hayır. Tamam. Ama yememiz lazım. Bugün de çikolata yiyelim ya. Tamam. Ekmeğe şunu. Tamam. Benimki hazır. Seninkini hazırlıyorum. Tamam. Tamam, yemekler hazır. Tabak çatal zaten hazırmış. Çatal yok. Elle yenir bu. Tamam. Hadi. Şu dondurmaları kaç gündür yemiyoruz. Zamanı mı? Değil. Hadi neyle istiyorsun? Ben mi? Evet. Limon. Hoppa. Ay. Ben de. Hayır. İğrenç. Şey istiyorum. Hadi ben de limonlu. Sonra da su içelim. Tamam, içeriz. Aynı şeyleri içiyoruz ya. Ve çantanı şuraya bırak, bana da bugün çanta alacağız. Ben içecek içeceğim. Ben mama yemeğimi yiyeceğim. Yemek mi? Ben yedim. Hı. Ben su da içeceğim. Dur, ben çekeyim. Tamam. Çeşmeden doldursaydın. Ben çeşmeden dolduracağım. Çeşme ne ya? Çeşme işte. Şaka yaptım. Hadi gidiyoruz. Annemleri beklememiz lazım.
Biliyor musun? Kargocu gelecekmiş. He, kargocu. Evet, kargocu. Çocuklar biz geldik. Anne siz de otelde kaldınız. Evet, otelde kaldık. Zil çaldı. Ben bir bakıp geleyim çocuklar. Kimmiş? Tamam. Merhaba kargocu. Merhaba, bugün siparişleriniz. Teşekkürler. Hı. Sonunda geldiler. Çocuklar bakın. Kutular geldi. Bu bardak ev bardağı ben istedim. Bu bebeğin. Minik bir gece pijaması. Bu da mutfak seti. Kızım bak bu senin için. Bir şemsiye. Yay. Aa, biz bunu istemiyorduk. Peki. Bunlar da sprey. Bu banyo için. Banyo bu tarafta değil. Sprey değil. Temizleyici işte. Bakın burada bir tane daha hediye var. Kızım. Hep banyo tacı takmana gerek yok artık. Yay. Anne bana hiçbir şey yok. Var oğlum. Bir vazo istedim. Çiçek ekeriz. Bu da mum. Şuraya.
Bu da gül. Bu basket topu senin için. Evet. Bu makas da senin için. Bu gül. Bunlar kitap. Bu bebek şampuanı. Yani banyo için. Bu da mum. Bunlar farklı kitaplar çocuklar. Bu da bir kitap. Bebek kitabı. Yok, bize göreymiş. Böyle kitaplar istedim işte çocuklar. Şu çiçek de şuraya çok yakışır diye aldım. <clears throat> Bence çok yakıştı. Ve poşet bitti. Bakın. Bunlara bu gelecek. Yani bunu başka sefer kullanacağız. En üstte koyacağım da. Ama şunu şöyle koyacağım. Yay. Yani biz kendi yemeğimizi hazırladık. Yani bunlar çok güzel. Evet anne. Artık benim makasım var. <laughs> Teşekkürler çocuklar. Ben şu vazoyu bizim odaya koyup geleceğim. Şuraya çok yakıştı. Tamam, buraya koyalım. Seni gece pijaman da var artık. Doya doya giyersin. Peki peki. Ay, çok yakıştı. Aynı kedi. Hem miyav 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 miyav. <laughs> Evet tatlım, miyav. Ama biraz sana büyük geldi. Giydiğinde büyük geldi gibi. Artık bunu normal bir elbise <coughs> olarak giyebilirsin.
Biraz da bizim oda. Temizlesin bu. Hadi bakalım. Alışverişe. Yay. İlk eşyalarınızı şuraya koyayım. 2 saat üst şey gitmeyin. Üst kata çıkmanıza gerek yok. Şuraya koyayım, bir şey alırsınız. Böyle. Hadi bakalım. Bir elbise almaya. Anne şu çok güzel. Tamam, sen aldık oğlum. Tek sana bunu bulduk oğlum. Başka bir şey yok bence. Ay şu çanta çok güzel. Ben aldım. Bir de bunu alacağım. Ve sen tut. Şu bana yakıştı mı? Yani anne. Uf, tamam. Şunu mu alsam? Ha. Benim için. Hadi bakalım. Aa, kasiyer nerede? Ha, merhaba. Of. Sana bunu hediye ettim. Teşekkürler. Ben şu ikisini istiyorum. Tamam. İşte şunlar. Tamam. Başka isteğiniz? Yok. Peki. O zaman gidebilirsiniz. Bir de markete gidelim çocuklar, yeter bence. Tamam anne. Of, çok kısaydı.
Bizim kedi ya da köpeğimiz var. Şuradan para çeksek mi çocuklar? Para mı çekelim diyorsun anne? Evet. Tamam. Herkesin bir hakkı var, tamam mı? Tamam. Tamam. Bu benim için. Yok, bebek için. Bu ne? Aa, para hakkı. Para. ATM'de para hakkımız bitti. Evet, son anda. Hadi ben bir yere bırakayım. Ama şeyi almak yok. Ben hayvanlarımız için bir şeyler alacağım. Çocuklar hadi bakalım. Ay, bir hakkım var. Aa, ben ne alsam? Ay, ben bir tane kahve mi alsam? Yok ya. Şimdi hatırladım. Şu nasıl? Ne alacağım ben?
Ben ne al? Elektronik şeyler hadi. Tamam. Sonunda geldik. Bizim bilgisayarımız var zaten, bilgisayara hiç gerek yok. Evet. Kamera yok. Fay, son model telefon. Bu son model değil. Daha modelleri var. Tamam. <gasps> Ya, oyun şeyleri. Şunu alacağım. Yani sen dediğin, sen zaten başka bir şey almazsın ki ondan başka. Ya ne yapayım? Seviyorum ya. Şu kafama koysam. Sen taşıyor musun? Ben niye ki para var? Ay. Tamam ben senin. Bakayım. Hı. Çok önemli bozarsın. Sonra parasını sadece öderiz. Ben onu aldım. Şunu hediye vermişler, tut. Değil mi? Buradan sadece kar fışkırtıyor. Üf, ne yapayım? Aldım. Hadi sen ne seçeceksin? Şu fotoğraf makinesi çok güzel. Tamam, ben de aldım. Senin yüzünden böyle taşıyorum. Ha. Şunu mu istiyorsun sen? Hı hı. Tamam, ben taşıyayım. Bak. Tamam, ben taşırım çocuklar. Benim beğendiğim bir şey var çocuklar. Ne? Şuradaki çilekli sütü alacağım. Buyurun, tamam. Buyurun. Tamam.
Çocuklar bunu neyle taşıyacağız? Anne kesinlikle poşet alacağız. Kesinlikle. Tamam. Şu gözlüğü de koyalım. Tamam. Hadi. Koy. Hadi gidiyoruz. Tamam. Aa, akşam oluyor çocuklar. Hadi siz uyuyun çocuklar. Alın poşeti. Durun. Biz kendi eşyalarımızı alalım. Al bakalım. O benim. Bunu mutfağa koyarım ben. Bu da benim. Bu benim. Bu da benim. Bebi taşıyor. Bu da benim. Aa, çok güzel. Tamam. Bunu da çöpe. Çöpe mi? Hı hı. Sonra biz çöpe atarız anne. Tamam. Ben poşeti kullanacağım. Hoppa. Şu oyunu oynasam mı ben? Televizyonda oyna. Tamam.
Oyun çok güzel. Güzel bir oyunmuş. Bizim niye bu kadar oyun konsolumuz var? Ben biraz çizgi film izleyeceğim. Ama ilk gece biçim alırım. Ha. Böylesi yok. Bir tane daha oyun vardı. Hey. 3 tane oyunum var. Oha. Ama benim çok uykum geldi. Bunun hemen uykusu geliyor ya. Dersim. Bunda kaldı. Ay. Ödevimi yapmayı unuttum. Tamam de. Geldik. İlk mutfaktaki işimizi halledelim. Tamam. Şimdi senin topun.
Hı.